Çekiyor mu şu an? Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim ama birazcık da endişeliyim. Birincisi ilk kez kameramla bir video çekiyorum. Umarım görüntüyü ayarlayabilmişimdir. Umarım güzel bir video da çekebilirim. Bilmiyorum, beraber öğreneceğiz artık. Haliyle de heyecanlıyım zaten, anlaşılıyordur. Ve ben bir şeye kalkıştım. İlk kameramla ilk kez de kedimi tıraş edeceğim. Yani nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. İlk kez tıraş edeceğim ve başıma böyle bir kamerayla çekim diye de bir bela almadım değil. Beraber rezil olalım istiyorum. Bu videonun adı kedimi nasıl tıraş edemedim de olabilir. Çünkü normalde Lady evet çok aşırı asabi bir kedi değil. Bana da düşkün. Ben daha baskınım üzerinde. Okey, beni de kırmak istemiyor. Ancak belli bölgelerine dokunulmasını istemiyor. Biraz sıkıntıya gelemeyen bir hayvan. Normalde tıraş etmezdim, etmemeyi düşündüm ama inanılmaz derecede tüy döküyor ve ben alerjik bir bünyeye sahip olduğum için benim hayat kalitemi bayağı bir zorlamaya başladı. Onu da geçtim, hadi ben buna dedim katlanırım, ilaçlar içerim vesaire ama Lady'yi de rahatsız etmeye başladı. Betonlardan, taşlardan çıkmıyor. Sürekli böyle gölgeli lavabonun soğuk yerlerine falan girip uyumaya başladı. Malum Adana sıcağındayız. Bir soğuk bir sıcak derken tüyünü tam tamamlayamadı da, yani yaz tüyünü de tam çıkartamadı. Onları da yalıyor. Normalden fazla da tüy kusmaya başladı. Yani aslında hayvana da eziyet olmaya başladı. Önceleri ben veterinerde kestiriyordum. Veterinerde de paniği olduğu için, özellikle kısırlaştırdıktan sonra ekstra bir panik yaşadığı için anestezi uygulanıyordu. Anesteziyle kesiliyordu. Ama ben artık yaşı da olduğu için yaklaşık 8-8,5 yıl olacak. Anestezi almasını artık istemiyorum. Çünkü önceden anestezi aldığında, vurulduğunda tıraşın ortasında uyanıyordu. O kadar dirayetli bir vücudu vardı ki hala da öyle yine yaşıtlarına göre ama ikinciyi hafif yapmaları gerekiyordu vesaire. En son yaptığımızda biraz daha geç kendine geldi. Ve ben dediğim gibi artık Lady'nin anestezi olmasını da istemiyorum yaşı gereği. Kendim bir nevi bir haftadır taraklar var ya, size gösteririm. Böyle kırpma tarağı deniliyor, yani ara makas atıyor gibi. Onunla tarayarak bir hafta boyunca alıştırdım aslında. Hani uzun bir süre benimle bir şey yapabileceğimi. Normalde taranmayı da çok seven bir hayvan değil. Dediğim gibi sıkıntıya gelemiyor. Ama açıyordum böyle kedi müziği, rahatlatıcı müzikler falan. Bir nevi terapi gibi onu taramaya bir hafta alıştırdım. Birazcık tüylerini incelttim. Önceden daha kabarıktı. Şimdi bir tık daha böyle küçülmüş durumda. Ama yeterli mi? Tabii ki değil. Tıraş makinesi araştırdım. Daha almadım ama rica ettim eşimden. O da arkadaşından bulup getirdi. O makineyle bir deneyeceğiz. Çok fazla ses çıkartmıyor.
Korkacağını düşünmüyorum. Yani sırt bölgesine falan alırım ama elini ayağını çok elletmeyen bir hayvan. Hani kuyruğunu, elini ayağını alabilir miyim ya da şu iç bölgesini alabilir miyim onu bilmiyorum. Belki bunu iki part yaparım. Yani İbo'nun da gelmesini bekleyebilirim o kısımlar için. Baktım olmuyor. Ya da işte biraz dinlendiririm Lady'yi, tekrar yaparım vesaire. Bakalım başıma ne geleceği hiç bilmiyorum. Şu an her konuştuğum farazi aslında. Ben her şeyimi ayarladım. Zaten göreceksiniz, örtümden tutun işte onun köpüklerine, macunlarına vesaire ayarladım. Oyalamaya da çalışacağım elimden geldiğince. Şu an içeride yatıyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Annesinin onu ne yapacağından haberi yok. Ama emin olun çok da rahatlıyor kendisi. Çünkü her tıraş ettirdiğimizde artık böyle hayvan teşekkür ediyordu. Oradan oraya koşuyordu. Bir enerji patlaması yaşıyordu. Ama tüyü uzun olunca, sıcak olunca da sürekli yatıyor hayvan. Sürekli bir halsizlik modu var haliyle. Umarım bu tıraşı yapmama izin verir ve kendisine de gelebilir. Onun için kötü bir şey yapmayacağımı biliyor az çok. Neyse, lafı fazla uzatmayıp direkt tıraşa geçmek istiyorum. Çok heyecanlıyım, aşırı heyecanlıyım. Başıma iş almış da olabilirim şu anda, hiçbir fikrim yok. Hep beraber şahit olacağız. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, eğer bu videoyu beğenirseniz yorumlamayı, like atmayı, aynı zamanda da Instagram'dan beni takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü bu takipler bizim için çok önemli. Bunları da söylediğime göre adettendir diyerekten başlıyorum ben. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bana da çok kolay gelsin diliyorum. Şimdi Lady'mi getirdim. Ben de biraz rahat kıyafetler giydim. Benden daha çok Lady'mi göreceksiniz. Çok fazla böyle açı ayarına da uğraşamıyorum pek ama çünkü Lady her an kaçabilir. Size çekmek için de geniş alanda keseceğim. Aslında banyoda böyle hiç kaçamayacağı bir alan daha faydalı olurdu ama dediğim gibi size de göstermek istiyorum. Şu an biraz seveceğim onu ki bir şey olmadığını anlasın. Tasmasını da çıkarttım. Bakın aşırı döküyor, görüyor musunuz? Stres mi yaptın kız? Aşkım benim. Senin için, senin için bebeğim. Hadi başlayalım mı ufaktan? Hadi otur biraz. Evet, otur biraz. Aferin kızıma. Ufaktan bir deneyeceğim. 3 numarasıyla deneyeceğim. Önce bunun 3 numarasına da bakmam gerekiyor bu arada. Umarım şarjı da vardır. 4 mü kessek, 3 mü kessek? 8 diyor. Bunları da pek anlamıyorum ki ben. 16 derin olan herhalde. Bunlar uzun tüyler için. Gel gel. Yok aşkım bir şey, gel. Genelde 3 yapıyorlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Yo, bu da mı değil kız? Anlamadım ki. Aferin. Kız, aferin diyorum, kalkıyorsun. Evet. Vallahi hepsini deneyeceğiz anneciğim. Hangisi bize uygunsa onu yapacağız. Çekimin ortasında şarjınız bitti. Ama ben tabii onunla uğraşamadım. Çünkü Lady sıkılmaya başladı. Şu halimi de gördüğünüz gibi rezil durumdayım. Süper bir tıraş yapmadım. Yapamadım. Dediğim gibi Lady çok sıkıldı. Hatta size göstereceğim şimdi yaptığım kadarını. Yüzüm gözüm rezil durumda. Onları bir halledeyim önce çünkü dayanamıyorum. Yamuk çekiyorum zaten. Fark ettiyseniz hiçbir şey elleyemiyorum şu anda. Ama büyük ihtimal yine tekrar devam edeceğim Lady'nin kalan bölümlerini kesmeye. Şimdi biraz mola verdim çünkü acayip artık sıkılmaya başladı ve ses çıkartmaya başladı. Bir yerinde yanlışlıkla kesmek istemiyorum. Önce şuraları biraz daha toparlayayım. Daha sonra size Lady'yi bir nasıl yaptığımı göstereceğim. En son Lady'min hali şu <laughs> şekilde. Ayakları yapamadım. Sadece gövde yaptım. Ayak ve iç kısmı büyük ihtimal İbo gelince yapacağız. Kaçıyor şu anda. Yatıp kendini yalıyor da. Saç, baş, makyaj hiçbir şey de kalmadı bende. Artık böyle boğazım da şey olmaya başladı. Alerji hapımı içeceğim büyük ihtimalle. İlk başta gördüğünüz gibi yatıyordu yani, bir sıkıntı yok. Güzel kestim ama dediğim gibi sıkıntıya gelemiyor Lady. Yani bu iş bir tık uzayınca artık afakan basıyor hayvana ve gitmek istiyor. Canı acıdığından veya şey olduğundan değil ki çok da beklediğimden yüksek bir performans gösterdi. Çünkü bildiğin uyudu, izin verdi ilk başta vücudunu kesmeme. Ayaklarda bir tık problem yaratıyor ama oldum olası zaten ayaklarına dokunulmasını pek sevmiyor. Benim amacım zaten ayaklarını, ellerini ellemek değildi. Yani önemli olan göğüs kısmını tıraş edebilmek, birazcık da kuyruğunu, ki bunları yapabildim. Tabii ki görsel olarak öncekine göre biraz daha çirkin geliyor olabilir ama yapacak bir şey yok. Bu onun sağlığı için zaten maksimum 1,5-2 ayda falan eski haline geliyorlar. Hızlı uzuyor tüyleri. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Tavsiyeleriniz varsa bu kedi tıraşı için veya kedi tıraşına Şu şekilde de yapabilirsin vesaire gibi fikirleriniz varsa da çok bekliyorum. Acil bekliyorum. Lütfen yazın. Sizi seviyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada şey de söyler misiniz? Bu kamerayla benim ilk çekimim. Görüntü nasıl, ışık nasıl? Hoşçakalın. Bay bay.